Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size elinizde hiçbir aparat olmadan şeker hamuruyla hangi figürleri yapabiliriz bunları göstereceğim. Bir önceki videolarıma bakarsanız sonbahar konseptli bir pastam var. Oradaki figürleri ben sadece beyaz şeker hamurundan yaptım. Yani tek tek şeker hamuru almaktansa bir tane hamurla bütün figürleri yaptım. Ve hiçbir şekilde aparat kullanmadım. Kendim desen vererek oluşturdum. Öncelikle kabak modelinden başlayalım. Şu an elimdeki hamur beyaz olduğu için rengini tam olarak göstermeyecek. Ama en azından yapım aşamasını size gösterebilirim. Elimle şu şekilde yuvarlıyorum. Şu şekilde bir pizza kesme aparatının şu kısmıyla çizikler atıyorum. Herhangi bir meyvenin sapını şu şekilde taktım. Ve gördüğünüz gibi kabak modelimiz hazır. Tabii turuncu olsaydı çok daha güzel görünürdü. Ama dediğim gibi ben sadece elimdeki hamurla bu şekilde göstermek istedim. Diğer bir figürüm yaprak modeliydi. Yaprak modelini gösteriyorum. Yine aynı hamuru aldım. Açıyorum. Gıda boyasını her renk almanıza gerek yok. 3 tane ana rengi alırsanız eğer zaten diğer renkleri elde edebilirsiniz. Ben de o şekilde yaptım. Şöyle açıyorum. Kurabiye aparatınız varsa onlarla da yapabilirsiniz aslında. Ben şu an kaba taslak bir yaprak çiziyorum. Bıçağımın keskin tarafıyla yapmıyorum çünkü gerçekten doğal görünümlü bir damar şekli olsun istiyorum. Arka tarafıyla hafif şekilde dokunuşlar yapıyorum. Eğer oradan net gözükmüyorsa tekrar ben size yakın çekim olarak göstereceğim. Arka planda biraz oğlumun sesi geliyor. Kusura bakmayın lütfen.
İşte arkadaşlar, yaprağımız da bu şekilde hazır. Tabii yine beyaz renk olduğu için her zaman söylediğim gibi rengini şu an belli etmiyor ama yeşil bir yaprak olarak düşündüğünüzde gayet güzel duruyor. İstediğiniz şekilde pastanızı süsleyebilirsiniz. Şöyle. Diğer yaprak modeline geçiyorum. O da üzüm yaprağı ya da işte sonbahar yaprağı dedikleri tarzda bir yaprak yapacağım. Ben aslında bunları yapmadan önce dediğim gibi aparatların fiyatlarına baktığımda yani çok gereksiz geldi ona o parayı vermek. O yüzden kendim denedim önce, kağıdımı çizip yapsam diye düşündüm. Sonra bıçak yardımıyla deneyince aslında işte bıçakla falan da yapılabiliyormuş dedim. Ve para harcamadan <laughs> bu şekilde oluşturduğum için çok mutlu oldum açıkçası. Yine kaba taslak şeklini çiziyorum. Kenardaki pürüzleri düzelterek istediğimiz şekli oluşturuyoruz. Şeker hamuru zaten çok basit bir şekilde verdiğiniz şekli alıyor. Çok hafif merdane ile açıyorum. Şu kısım yine istediğim gibi olmadı. O yüzden elime alıp istediğim şekli vermeye çalışıyorum tekrardan. Bu kısımların istediğiniz detayları yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece hızlıca nasıl yaptığımı göstermek adına dediğim gibi bunu gösteriyorum size. Yine aynı şekilde şeritlerle damar modeli yapıyorum. Siz yapacağınız zaman tabii ki daha dikkatli, daha güzel şekiller verebilirsiniz. Ben sadece hepsini göstermek adına şu şekilde hızlı hareketlerle gösteriyorum. Evet, sonbahar yaprağımız da hazır. Şu şekilde. Kozalak figürü için bu hamuru kullanacağım. Elimde bu var çünkü. Hamurumu açıyorum. Elimde şu şekilde yaprak kopatı vardı. En küçük boyu. Bunları tek tek böyle çıkarıp bırakıyorum.
Çıkaramadım. Kalan hamuru şöyle küçük bir kozalak göstereceğim. Şu an çok fazla uğraşmadığım için. Önce şöyle bir şekil verdim. Çok fazla şeker hamuru harcamadan, yani yaprak yapmadan daha doğrusu nasıl verebilirim diye. Şu uçlarını görüyorsunuz zaten. Bunlar aşağı kısımda olacak ve uçlarını şu şekilde bastırıp belirginleştiriyorum. Aynı şekilde diğerlerini de geçiriyorum. Ve sürekli kat kat yapacağız. Bütün çevresini geçtikten sonra hepsini birbirinin üstünde kat kat şekilde devam ediyorum. İkinci kısma geldim. Yine aynı şekilde. En son uçlarını şu şekilde kıvırıp daha da böyle kozalak görünümü vereceğim.
Arkadaşlar kozalağımız hazır. Şu şekilde göstereyim. Yine söylüyorum, rengini siz olması gereken gibi yaparsanız daha güzel olacak. Ben şu an size sadece aceleden gösterdim. Eğer videomdaki pastayı incelerseniz oradaki kozalağın daha düzgün, daha detaylı olduğunu görürsünüz. Siz pasta yapacağınız zaman daha özenli bir şekilde davranıp istediğiniz şekli elde edebilirsiniz.